Ya bu Rafet Baba acaba ciddi mi bu evlatlıktan reddetme, mirastan men etme mevzunda ya? Ne düşünüyorsun? Taku aramış mıdır Fulya'yı?
Babam Taku'yu ara dedikten sonra onun aramaması biraz imkansız da. Ama Fulya bir aksiyona geçmeden önce sabah salim kafayla babamla bir oturmak ister. Ya hemen olmaz o işler, o kadar da kolay değil yani.
Sevgilim ne fark edecek ki? Yani sonuçta babam bir kere Fulya'ya bu çocuğu evlatlıktan silin çünkü şirket batıyor dediği anda olay biter biliyorsun. Fulya bilmiyor musun? Sürekli ne diyor? Önceliğimiz şirket, siz ikinci sıradasınız. Bu kadar. Ya asıl Sedat o kadar atar yaptı. Çekti gitti falan. Ben o gidişin dönüşü nasıl olacak onu merak ediyorum.
Ben hiç şaşırmadım. Ya bu çocuğa o kadar bağırıp çağırırsan, üstüne gidersen olacağı bu. Patlayacaktı bir yerden yani. Çok normal. Asıl yarın sabah kritik. Yani Sedat'ın bir şekilde Nalan'la konuşup kızı ikna etmesi lazım. Yoksa ya kız resmen yüzüğü çıkardı, çocuğun eline bıraktı, çekti gitti. Şaka gibi ya. Ya ben, ben asıl şeyi anlamıyorum. Çok iyi gidiyorduk. Ne oldu da bir anda bu kız böyle bir şey yaptı? Hem de Nalan gibi bir kız. Arıyorum açmıyor da.
Ben açıkçası Nalan'ın sizin sandığınız kadar kolay lokma olduğunu hiç düşünmüyorum biliyor musun? Yani zaten bu akşam da bunu gayet net bir şekilde ispat etti. Hani sen dedin ya şimdi Nalan gibi bir kız böyle bir şeyi nasıl yapar diye. Ben tam da onun gibi bir kızın böyle bir şey yapabileceğini düşünüyorum açıkçası. Babam bu dediğini yaparsa gerçekten Sedat nasıl yaşayacak, ne olacak ben onu çok merak ediyorum. Oraya takılmış durumdayım yani.
Takılma bence. Ya o senin kadar takılmıyordur, emin ol. Aklı beş karış havada etrafta dolanıyordur yine. Hatta şu anda arasam Canan yanında çıkmazsa şaşarım.
Yok artık.
Vallahi arayacağım. Ya babam bir salsa bu çocuğu. Bir dese ki oğlum ne yapıyorsan yap. Nasıl istiyorsan öyle yap. Hiçbir şey değişmeyecek biliyor musun? Hiçbir şey değişmeyecek. Ya o üç günde o Canan'dan sıkılacak yani, bırakacak kızı. Ya zaten ne işi var onun Canan'la? Ya sırf bu bu imkansız aşk durumu, bu bu yasak aşk, bu, bu. Ha oğlum neredesin? Pardon, siz kimsiniz? Ben ablasıyım.
Ne oluyor?
Tamam peki durumu nasıl? İ- iyi mi? Anladım. Tamam tabii tabii anladım. Tamam, biz hemen geliyoruz.
Ne oluyor? Selen?
Sedat kaza yapmış.
Ne?
Ağırmış durumu. Gel.
Ne diyorsun?
Selen? Selen ne oldu?
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor?
Selen.
Sedat.
Ne oldu Sedat'a?
Sedat kaza yapmış.
Sen ne diyorsun kızım ya?
Allah. Ne?
Selen,
Kalkın gitmemiz lazım.
Kalk.
Selen hadi.
Hadi.
Kalk Rafet, kalk Rafet, kalk. Ne dedin sen? Rafet! Ne oldu Sedat?